Kavgayı bir yaprağın üzerine yazmak isterdim. Sonbahar gelsin yaprak dökülsün diye. Öfkeyi bir bulutun üzerine yazmak isterdim. Yağmur yağsın bulut yok olsun diye.
Birader, gördün mü arkadaşım? Ben bir polisim.
Nefreti karların üzerine yazmak isterdim. Güneş açsın karlar erisin diye.
Kız ne erkekler var be. Helal olsun. Kaçıracağım dedi. Kaçırıyor seni vallahi.
Delikanlı oldun artık. Ailenin namusu şerefi senden sorumlu. Adam gözünü açtı kapattı dışarıda. Aslanlar gibi de dimdik yürüyor.
Jebat ću ti mater, kurvinsku ću ti jebati.
Anladın mı? Yılmaz!
Şu kızın peşini bıraktın mı sonunda? Karın var, çoluk çocuğun var. Kariyerin biter, rezil olursun.
Aç kapıyı.
Abla! Abla!
O çocuk daha.
Sana ne?
Hayat her şeye rağmen yaşamaya değer Cumali.
Bizim gibiler için bile. İnandımsa.
Aşk kolay bulunmuyor bugünlerde.
Kıymetini bil.
Sesini fazla yükseltme. Yoksa o güzel günler yalan olur.